İnegöl Belediyesi, Bursa İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve TÜBİTAK İşbirliği ile Bursa Bilim Şenliği'ni hayata geçiriyor. TÜBİTAK dört bin yedi Bilim Şenlikleri Destekleme Programı kapsamında gerçekleştirilen şenlik, yirmi dört yirmi beş Ekim tarihlerinde İnegöl Belediyesi Kent Meydanı ve Yeni Yaşam Alanı'ndaki sergiyle meclis salonlarında yapıldı. Paneller, sergiler, yirmi bir farklı atölye ile müze gezileri sunulan bilim şenliğinde amaç, özellikle öğrencilerde mühendislik ve teknoloji farkındalığı oluşturmak.
İnegöl'ümüzün gelişmesi adına, hem kalkınması adına iş dünyamızın da, eğitiminde, tüm taraflarında yanında olmaya devam edeceğiz. İnsana yatırım yapacağız. Bugün de aslında TÜBİTAK dört bin yedi programıyla da yediden yetmişe herkese bu programı açmış oluyoruz. Burada sergi açacağız, atölyeler gerçekleşecek.
Açılış sonrası protokol sergi ve atölyeleri gezdi. Meclis salonunda lise öğrencilerine yönelik paneller düzenlendi.